Merhabalar, bugünkü konumuz finans yönetimi hareketler menüsünün altında cari devir girişi. Cari devir girişini isterseniz öncelikle bir manuel yapalım ve daha sonra da bunu Excel'le nasıl içeri atarız toplu olarak onu beraber yapmaya çalışalım. Öncelikle bir tarih atacağız. Bunu yapalım ki anlayalım ki hangi veriyi nereden istiyor. Ona göre de biz Excel'imizi şekillendireceğiz. Nerelere ne yazacağımızı daha rahat anlayabiliriz. Cari devir girişi ya da dönem başı dedikleri olay, carilerin devirleri. Bunlar neler? Hangi kartları atabiliyoruz? Şuradaki finans yönetiminin altındaki bunları atabiliyormuşuz. Çek senet hariç. Bakın burada zaten görünüyor. Tedarikçi, banka, kasa, gelir gider. Müşteri kartının devrini ben manuel olarak girmek istediğimde bana borç mu, alacak mı şeklinde bilgi istiyor ve kaydettiğim anda da işlemim bitiyor. Devir hareketini manuel işlersem bu şekilde. Peki Excel aktarımı nasıl? Excel aktarımı öncelikle Excel'e aktarırken bir şablon indireceğiz. Şablon indirirken de nereden indireceğiz? Excel aktarım işlemleri. Şuradan aktarıma basıyoruz. Buradan finans diyelim. Finans kartı devir bilgileri. Buradan hangi şirkete aktarım yapacaksak onun şirket ve şubesini seçiyorum. Ve buraya bir açıklama yazıyorum. 2025 devir girişleri şeklinde. Ctrl K ile kaydettiğim anda bana bir Excel verecek. Excel geldi. Açılmasını bekliyoruz. Bu arkada gördüğünüzde önceki programdan aldığım veriler. Bu verileri biraz toparladım. Fazla kısımlarını sildim. Yani Koza'daki Excel sütunlarına, Excel formatına yakın bir hale şuradan getirmeye çalıştım. Tekrar burayı açalım. Bakın tipi, kart tipini mutlaka soruyor. Cari hesap kodu tam numaralı soruyor. Döviz cinsi, döviz cinsini sormuyor ama kuru soruyor. Kuru soracak bana buradan. Kur. Eğer benim cari kartımın USD ise buraya bir USD Kuru girmek zorundayım ve tutarım, yani devir bakiye tutarım, borç mu alacak bu şeklinde bana sormasını beklediğim alanlar bunlar. Peki gerçekten öyle mi? Hemen Excel'imize bakalım. Açalım şimdi indirdiğimiz Excel'i. Belge serisi, yani Koza devir hareketinin hangi seriden hangi seriye atmasını istiyorsa onu sıradaki numarayı 1, 2, 3, 4, 5 ya da siz nasıl isterseniz boşta olmak kaydı ile bunu yazabiliyorsunuz. Belge tarihi, takip no, cari, devir girişi şeklinde bir açıklama. Düzenleyen yok. Başka bir şey sağ tarafta istemiyor. Sonra kart türüne geldim. Kart türü, önce şu kodu bir kopyalayayım. Kodumuz şu. Bakın önemli olan nokta bu, en önemlisi. Buradaki Koza'da atılan, yani daha önce Koza'ya açılmış, atılmış kart kodları bunlar. Yani sizler de bu müşteri veya tedarikçi, banka, kasa eğer Excel aktarımıyla bunları yapıyorsanız bunları Excel'de aktarırken ilk etapta bu kartları açarken devirlerini atamıyorsunuz. Öyle bir seçenek yok. Önce onu atıp ondan sonra buradan bir çalışma yapıp işte şu andaki şu benim yaptığım Excel formatına kadar bu şekilde düzenlemeyi yaparsanız bakın çok kolay bir şekilde devirlerinizi bir seferde atmış olursunuz. O zaman cari kodumuzu aldım, kopyaladım ve buradaki kod bölümüne yapıştırdım. Burada bakın karakterler biraz bozuldu. Ne yaparım? Geri aldım bunu. Şöyle yaparsam daha güzel görünecek ve daha etkili ve düzgün aktarmış oluyoruz. Özel yapıştır, değerleri tamam butonuna basarsak evet, bu daha düzgün oldu. Ve bunların yanındaki tipini soruyor bana. Türünü, tipini geldim. Bunu da özel yapıştır dedim. Değerleri dedim ve tamam dedim. Vadesi, fatura tarihi, fatura tarihi diyorum, belge tarihi neyse onu yazabilirim. Zaten devirde vade girilmiyor. Geldim burada. Ctrl D diyorum. Kur bedeli. Açalım Excel'imizi. Kurlarımız vardı. Evet. Bakın burada şu mesela USD'ymiş. Şu mesela neymiş? Euro'ymuş. Şu şekilde böyle kurlarımızı o günkü bir birdeki dikkat edilmesi o kura göre alacak olan o günkü kuru devir günündeki yani bir birdeki kuru buraya ne yapıyorum? Excel'ime şu şekilde yapıştırıyorum.
Yine özel şöyle yapalım isterseniz. Özel yapıştır. Değerleri tamam. Borç mu alacak mı diyor. Borç mu alacak mı yani şu sütun. O da hazır zaten. Burada arkadaşlar sıfır bakiyesi olanlar atılır mı diye soru sorabilirsiniz. Bakiyesi sıfır olanların burada işi yok. Atmaya gerek yok. Anlamsız olur. O yüzden bakiyesi sıfır olan kartları atmaya çalışmayalım. Sadece bakiyesi olanları atacağız. Tutar dedim. Tutar, şunlar da tutarlarım. Ctrl C diyorum ve Ctrl V demeden özel yapıştırla hiçbir format düzgün olsun dedik ve bakın ne oldu? Seçemedim galiba. Tekrar geri aldım. Şuradan özel yapıştır. Değerleri dedim ve tamam dedim. Evet. Bakıyorum aktarımlarda dikkat etmemiz gereken, ben genelde şu alttan sarı çizgi çizerim. Aşağıda herhangi bir veri olmayacak arkadaşlar. Sütun 15. satırda. Burada bitiyorsa bakıyorum böyle sağına soluna. En son bir kontrol yaparım şöyle. Altta eksik ve girişi ve son kontrolümü yaptıktan sonra dosya farklı kaydet ve CSV dosyamızı oluşturuyoruz. Buradan virgülle ayrılmış seçtik ve kaydettik. Sonra programa geliyorum. Dosya seç diyorum. Dosya seç dedim. Finans devir aç ve önce yükle. Yükledikten sonra listeye bas. Sonra aktar. Aktardık. Beklemede dedi. Bunu birkaç saniye içinde yapacak. Burada kalem sayısı çok fazla olmamak kaydıyla 5000, işte satır sayısı 10.000'e kadar yapılabilir. Ne kadar çok satır olursa o kadar çok bekletir. O yüzden 5000 5000 şeklinde bu tip Koza'da Excel aktarımları parçalamakta fayda var her zaman. Evet, gördüğünüz gibi tamamlandı dedi ve hatalı kayıt sayısı yok şeklinde bana bir bilgi verdi. Ben de o zaman aktarım hangi belgeydi? A6 nolu belgeye hareketlerden atıp atmadığını kontrol etmek adına 7 Ctrl L diyorum. Evet, bakıyorum. 6 varmış. Muhtemelen şuydu. Geldim burada tıkladım. Evet, bakın şuradan gördüğünüz gibi aktarımları yapmış. Dövizleri de gördüğünüz gibi kuru ve tutarını buradan bana getirmiş. Kasa kartına bakıyorum. Cari devir girişi. Evet, bakın 25.000 lira. Zaten arkada da 25.000 lira oldu. Açıkça görülüyor. İşlemimiz bu kadar. Toplu olarak ne yaptık? Excel ortamında bakiyelerimizi, cari devirlerimizin, finans devirlerimizin bakiyelerini atmış olduk. Teşekkürler, kolay gelsin.